Sen Nurdi dinlerken biz de rahat bir şeyler giyelim. Ben de üzerimi değiştireyim bari. Gidin hainler. Beni Nurdim'le baş başa bırakın. Evet aşkolar, gardırobum sizin. Seçin, beğenin, alın. Ben aslında böyle çok iyiydim. Vallahi ben hiç iyi değilim. Kulağımda 10 kilo küpe var, hadi o zaman giyinelim. İşte Bağcılar Style diye buna derim. Rosie sen yine küpe takmışsın. Evet ama bu seferkiler sadece 1 kilo. Hadi içeri geçelim de Jisoo'yu bekletmeyelim. Bizi beklediğini hiç sanmıyorum. Niye erken geldiniz ya? Ben sabaha kadar beklerdim. Beni Nurdim'le baş başa bırakın dememiş miydin? Şarkım yarıda kesilince hevesim kaçtı. Ne oldu, neden yarıda kesildi? Jungkook aradı ve Jimin'i sordu. Burada olduğunu nasıl anlamış? Tabii ki de konum takibi uygulamasından. Bunu gizlice çocukların hepsinin telefonuna indirmiş. Şimdiye kadar hiçbiri fark etmemiş. Güzel fikirmiş. Acaba ben de sizin için mi indirsem? Aklından bile geçirme derim. Peki sonuç olarak ne oldu? Jungkook buraya geliyor. Pijama partisi yapacağımızı ağzımdan kaçırdım da. Bu arada siz giyinirken siparişler de geldi. Hepsini mutfağa götürdüm. O zaman hemen mutfağa geçelim, acayip acıktım. Ne kadar acayip. Of Jennie. Neden paketlerin hepsinde şırdan var, inanamıyorum. Siparişleri karıştırmış olmalılar. Benden günah gitti. Daha fazla bekleyemem, yiyorum. Belki gelen kuryedir ve siparişimizi geri getirmiştir.
Bahçe kapısı açıkmış, zile boşuna basmışım. Lisa bize şırdan mı yaptın? Harika bir bacısın.
Dostum üzgünüm ama şırdanlar benim eserim değil. Bu arada hoş geldin.
Eyvallah. Buraya geldiğimden kimsenin haberi yok. Öğrendikleri zaman özellikle hain Jimin şok olacak.
Aslında bu kız kıza yapacağımız bir pijama partisiydi.
Ben harika bir pijama partisi üyesiyimdir. Üniversitede bu konu üzerine bir tez bile yazdım. Yüz maskeleri, korku hikayeleri, oveler, neler neler. Bunların hepsinde derecelerim var.
Şahsen ben ikna oldum. Vallahi ben de, ben henüz emin değilim. Bu saydıkların tamam. Peki Ada ile aran nasıl?
Adamı.
Evet Ada, pijama partilerinde bir kural vardır. Eğer bir erkek kızların pijama partisine katılırsa kendi yüzüne ağda yapmak zorundadır.
İyi de neden?
Çünkü kızlar gülmeyi severler. Kural kuraldır. Kabul ediyor musun?
Nasıl unuturum, bugün çok önemli bir randevum vardı. Hadi kızlar ben kaçtım. Yani kaçmak derken gidiyorum anlamında. Neyse görüşürüz.
Gerçekte böyle bir kural yoktu değil mi? Şimdiye kadar yoktu. Çok acımasızsın Jisoo. Çocuğu neden kaçırdın? Ne güzel heveslenmişti. En sevdiğim biraderim Jimin'e haksızlık olmasın diye. Sonuçta o da heveslenmişti ama Jungkook onu korkuttu. Ben de şimdi Jungkook'u korkuttum ve ödeşmiş oldular. Senden korkulur Jisoo. Bu gerçekten harika bir pijama partisi oluyor. Önce düğüne gitmediğimizi öğrendim. Sonra sushi sipariş ettim ama eve şırdan geldi. Bugün başıma daha saçma ne gelebilir acaba? Jungkook geri mi döndü acaba? Sen kızlar kapıyı açık kalmış onu bir kapayın. Sonra tanımadığınız insanlar girer evinize, Allah korusun. Tanışmadık bine demte aklın. Zaten ne biliyorsunuzdur. Siz kimdiniz çıkaramadım.